Ve ilçe örgütümüz adına saygıyla selamlıyorum. Adaylık açıklamamıza hoş geldiniz.
Sen orada yapamazsın. Sen benim yanımda ol.
Çanakkale Belediye Başkan Adayımız Sayın Muharrem Erkek sizleri selamlıyor efendim. Kıymetli yol arkadaşlarımız, hepimizin bildiği üzere bugün 23 Aralık 1930'da gerçekleşen Menemen olaylarının da yıl dönümüdür. Menemen'de devrim şehidi olan Asteğmen Kubilay, Bekçi Hasan ve Şevki Beyler. Dün akşam Irak'ın kuzeyinde hain terör örgütünün saldırısında şehit düşen askerlerimiz ve isimlerini sayarak sizlere ifade etmek istiyorum. Piyade Teğmen Ramazan Günay, Piyade Uzman Çavuş Mehmet Serinkan, Piyade Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı, Piyade Er Yasin Karaca, Piyade Er Çağatay Erenoğlu, Piyade Er Emre Taşkın ve ayrıca Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ile silah arkadaşları için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Lütfen dikkat.
Herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bugün burada sizlerle çok coşkulu, heyecanlı bir konuşma yapmak isterdim. Ama acımız çok büyük, çok taze. Şehitlerimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Terör nereden gelirse gelsin insanlık suçudur. Onun için her zaman olduğu gibi terörle mücadeleye kararlılıkla devam edilecektir. Umarız bu acılar artık son bulur ve şehitlerimize bir kez daha saygıyla, rahmetle anıyorum. Yine bugün 23 Aralık 23 Aralık 1939'da, yani 93 yıl önce Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin genç bir öğretmeni askerlik görevini subay olarak yaparken ve Cumhuriyeti savunurken maalesef Cumhuriyet düşmanı, Atatürk düşmanı bir grup tarafından hunlarca katledildi. Yine Çanakkale'den, Tekke Sokak'tan, buradan hep birlikte Şehit Kubilay'ı, onunla birlikte şehit olan iki bekçimiz, Bekçi Hasan ve Bekçi Şevki'yi de rahmetle, minnetle anıyoruz. Bugün Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel de Menemen. Şehit Kubilay'ın, yani Cumhuriyet şehitlerimizin, devrim şehitlerimizin anma töreninde Çanakkale'den, Tarla Sokak'tan Menemen'e herkese sevgilerimizi, saygılarımızı, selamlarımızı da gönderiyoruz. Çok değerli yol arkadaşlarım, çok değerli hemşerilerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Bizler Cumhuriyetçiyiz. Bizler Atatürkçüyüz. Bizler Atatürk milliyetçisiyiz. Yurtseveriz, sosyal demokratız. Ve Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri, felsefesi Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve demokrasinin güvencesidir. Türkiye'nin güvencesidir Cumhuriyet Halk Partisi. Onun için hiç kimse unutmasın. Gericiliğe karşı, karanlığa karşı, Cumhuriyet düşmanlarına karşı bugün de milyonlarca Kubilay olduğunu hiç kimse unutmayacak. Onun için bizim mücadelemiz, bizim asıl mücadelemiz karanlıkla, Cumhuriyet karşıtlığıyla, demokrasi karşıtlığıyla, bu adaletsiz düzenle bizim asıl mücadelemiz o. Bakın önümüzde yerel seçimler var. Yerel demokrasiyi de katlettiler. Yerelde demokrasi olmadan ülkede demokrasi olur mu? Onun için bizim mücadelemiz bu. Bizler hepimiz, hem Cumhuriyet Halk Partileri hem değerli hemşerilerim, yol arkadaşlarım, bizler eşitliğe, özgürlüğe, adalete aşık insanlarız. Onun için bu adaletsiz düzenle mücadele ediyoruz. Onun için bu sistemle mücadele ediyoruz ve mücadelemizi sürdüreceğiz. Bizim mücadelemiz yoksullukla olacak.
Bizim mücadelemiz gelir dağılımında eşitsizlikle olacak. Biz bu kentte de hep birlikte çok ciddi yoksullukla mücadele edeceğiz. Daha çok bu kentin arka sokaklarında olacağız. İhtiyaç sahibi bir aile varsa hiç kimse görmeden onların yanında olacağız. Bu kentte her çocuk yeterli protein alsın diye mücadele edeceğiz. Her yoksul çocuğun evine süt, yumurta, et girsin diye mücadele edeceğiz. Sosyal belediyeciliği daha da büyüteceğiz. Daha da geliştireceğiz. Bizim temel görevimiz sosyal belediyecilik olacak. Bunun yanında tabii çok şeyler yapacağız. Burada ayrıntılara girmeyeceğim. Onları yeni yılda ayrıntılarıyla tüm Çanakkale ile paylaşacağız. Çanakkale'de akıllı kenti kuracağız. Altyapıdan tutun da üst yapıya kadar bütün hizmetler teknolojiyle bütünleşecek. Bunların hepsini yapacağız. Projelerimiz hazır, kadrolarımız hazır. Belediyemizde de çok nitelikli kadrolar var. Zaten liyakat sahibi uzman arkadaşlarla birlikte çalışıyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Ülgür Gökhan'la dün görüştüm. Aradı, hayırlı olsun dileklerini, tebriklerini iletti. O hafta sonu Çanakkale'de değil. Pazartesi Çanakkale Belediyesi'nde Belediye Başkanımız Sayın Ülgür Gökhan'ı da ziyaret edeceğiz. Biz birlik ve beraberlik içerisinde 31 Mart 2024'te önceki seçimlerde olduğu gibi yine kazanacağız. Yine kazanacağız. Çok büyük farkla kazanacağız. Bundan hiçbir endişemiz yok. Ama kazanan Çanakkale olacak. Kişilerin başarısı önemli değil. Memleketin başarısı önemli. Çanakkale'nin başarısı önemli. Önce Çanakkale. Önce Çanakkale diyeceğiz. Her zaman öyle dedik zaten. Bu memlekette, işte bu mahallede, bu sokaklarda doğduk, büyüdük, oynadık, okuduk. Ve burada yaşayacağız, burada öleceğiz. Onun için Çanakkale'mize hizmetten başka hiçbir şey düşünmeyeceğiz. Bu kentin, bu müstesna coğrafyanın, bu güzel Çanakkale'nin hak ve hukukunu her platformda, her platformda tereddütsüz korumaya devam edeceğiz. Çanakkale Belediye'miz yıllarca çok önemli işlere imza attı. Onları büyüteceğiz, geliştireceğiz. Çok daha ileriye hep birlikte taşıyacağız. Ve değerli hemşehrilerimle birlikte inanıyorum ki kendilerine, sizlere ayrı ayrı teşekkürü bir borç biliyorum. Çünkü bu süreçte o sımsıcacık samimi desteklerinizi hep hissettim.
Hep hissettim. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de dediği gibi halkın gönlünde olan bizim de gönlümüzdedir demişti. Demek ki halkın, Çanakkale halkının Çanakkale'de de adayımızı Çanakkale halkı belirledi. Ne mutlu Çanakkale halkının gönlüne bir nebze olsa da girebildiysek, yer bulabildiysek ne mutlu bize. Ona layık olmaya çalışacağız. Çok çalışacağız. Gece gündüz çalışacağız. Yorulduğumuz zaman da bayrağı devredeceğiz. Önce Çanakkale. Çünkü biz bu memleketi çok seviyoruz. Bizim memleketimiz. Göreceksiniz, çok güzel şeylere imza atacağız. Çanakkale dünyada çok saygın bir kent olarak anılmayı hak ediyor. Çanakkale çok büyük bir marka. Çok büyük bir değer. Antik mitolojik tarihiyle, yakın tarihiyle Çanakkale tarih, kültür, turizm ve üniversite kenti vizyonuna uygun projeler üretecek. Bu kentin vizyonu bu olacak. Evet, Çanakkale tarih, kültür, turizm ve üniversite kenti vizyonuna uygun projelerle ilerleyecek. Biz herkesi kucaklayacağız. Herkesi. Bize oy versin, vermesin, bizimle yürüsün, yürümesin. Herkesi kucaklayacağız. Birlik beraberlik içerisinde olacağız. Dayanışma içerisinde olacağız. Hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Hiç kimseyi. Çünkü bizim için insanların etnik kökeni, kimliği, inancı, mezhebi, düşüncesi, yaşam tarzı önemli değildir. O herkesin şerefidir. Herkesin kendi tercihidir. Bizim için önce insan. Önce insan. Demokrasinin temeli de özgür bireydir, insandır. Onun için insana değer vereceğiz. Ama Çanakkale öyle mükemmel bir kent ki, öyle güzel bir şehir ki, çünkü burada yaşayan herkesin gönlü de çok güzel. Ben inanıyorum hep birlikte çok güzel şeylere imza atacağız. Çok keyifli işler yapacağız. Bugün acımız büyük. Çok daha farklı konuşma yapabilirdim. Ama bugün saygı gereği böyle müziksiz, çok coşkulu olmayan bir konuşma yapmak zorundayım. Bir kez daha şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak Delege seçimlerinden başlayarak kongrelerimizde ve son kurultayımızda 100 yılın değişimini gerçekleştirdik. Evet, 100 yılın değişimini gerçekleştirdik. Şimdi değişimin 100 yılı başlıyor. Her alanda, her alanda değişimin 100 yılı başlıyor. Ve her zaman söylediğimiz gibi bitirelim. Sizi de çok tutmak istemiyorum. Yukarıda basın mensuplarımızla tekrar bir araya geleceğiz. Değerlendirmeler yapacağız. Evet. Her zaman söylediğimiz gibi her şey çok daha güzel olacak. Her şey çok daha güzel olacak. Her şey çok daha güzel olacak ve biz 31 Mart 2024'te yine kazanacağız. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize ayrı ayrı sevgi saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Çanakkale'de yaşıyoruz. İyi ki Çanakkale'liyiz. İyi ki bu güzel şehire hizmet etme onurunu yaşıyoruz. Şu sokak gösteriyor ki, Tarla Sokak gösteriyor ki, Çanakkale gösteriyor ki aslında her şey belli. Öyle diyeyim. Öyle diyeyim. Ben diğer siyasi partilerimizin adaylarına da tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Çanakkale her zaman olduğu gibi demokratik, saygın, centilmence güzel bir seçim süreci yaşayacaktır. Çanakkale'miz için, ülkemiz için hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, öncelikle basınımızın değerli temsilcilerine, çalışanlarına ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çanakkale halkına çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte desteklerini esirgemeyen değerli hemşerilerime öncelikle teşekkür ediyorum. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, parti meclisimize, Merkez Yönetim Kurulumuza, il örgütümüze, merkez ilçe örgütümüze, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, tüm yol arkadaşlarıma, parti örgütüme, aileme, en başta değerli eşime, herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Uzun zamandır siyasetin içerisinde emek veriyoruz, mücadele veriyoruz. Sizlerin de bildiği gibi 2004-2014 döneminde belediye meclis üyeliği yaptım. Sayın Ülkü Gökhan'la birlikte 10 yıl çok yakın çalıştık. Daha sonra 2015'te milletvekili olarak seçildim. 8 yıl milletvekilliği yaptım. Milletvekilliğim döneminde partimde grup yönetim kurulu üyeliği, Anayasa Komisyonu üyeliği görevlerinde bulundum. 2018 Şubat ayında gerçekleştirilen kurultaydan sonra Hukuk ve hukuk politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak göreve başladım. Yaklaşık 5 yıl 4 ay Genel Başkan Yardımcılığı görevini yürüttüm. Bunun 1,5 yılında Genel Sekreterliğe de vekalet ettim partimizde. Hep çalıştık, gece gündüz çalıştık. 8 yıl milletvekilliği yaptım ben biliyorsunuz. 2015-2023. Son seçimde başarılı olamadık. Ben milletvekili de adayı da olmadım. O süreçte hem partimizin, tabanımızın hem de Çanakkale kamuoyunun, değerli hemşerilerimin takdiriyle, teveccühüyle bu sürece geldik. Şimdi Çanakkale için çok çok çalışma zamanı. Çok çalışacağız. Sosyal belediyeciliği temel alacağız. Daha da geliştireceğiz. Çünkü derinleşen ekonomik kriz özellikle yoksul aileleri derinden vuruyor. Bugün ülkemizdeki çocukların önemli bölümü yeterli protein alamıyor, yeterli beslenemiyor, sağlıklı evlerde barınamıyor. Mutlaka onlara dokunacağız. Öğrencilerimize desteklerimizi arttıracağız. Dezavantajlı gruplarla çok yakından ilgileneceğiz. Yani sosyal belediyecilik önümüzdeki dönemde temel felsefemiz olacak. Tüm çalışmalarımızı sosyal belediyecilik üzerinde yükselteceğiz. Çanakkale'yi bir akıllı kent yapacağız. Bunun ayrıntılarını önümüzdeki süreçte zaten paylaşacağız. Akıllı kent olacağız. Bütün belediye hizmetleri teknolojiyle bütünleşecek. Teknolojiyle birlikte yakından takip edilecek. Bütün sorunlar çok hızlı bir şekilde giderilecek ve bunları birlik beraberlik içerisinde yapacağız. Yeni katılımcı bir stratejik plan hazırlayacağız. Katılımcı demokrasiye çok önem vereceğiz. Biz bunu meclis üyeliği döneminde de yaptık. Mahallelerde, mahalleliyle birlikte bütçeleri hazırladık. Kent Konseyi'nin, Çanakkale'de Kent Konseyi'nin kuruluş aşamasında görev yaptım. Kent Konseyi'nin ilk yürütme kurulunda yer aldım. Yani kentte sivil inisiyatifin ve yerel demokrasinin gelişmesindeki tüm katkıların içinde zamanında yer aldım. Daha sonra milletvekilliğimiz döneminde de ülkede demokrasi için büyük mücadeleler verdik. Şimdi bu birikimimizle, hem mesleki birikimimizle hem siyasi birikimimizle, deneyimimizle Çanakkale halkına çok ciddi hizmet edeceğiz. Çünkü biz Ankara'da bürokrasiyle, bakanlıklarla ilişkilerin nasıl kurulacağını çok iyi biliyoruz. Yıllarca o insanlarla aynı sıralarda mücadele ettik. Her şey Çanakkale için. Önce Çanakkale. Her şey çok daha güzel olacak.
Sizlerle de çok sık birlikte olacağız. Benim amacım Çanakkale'de her şeyin keyifli olması. Biz bu memlekette doğduk, büyüdük, yaşıyoruz. Bu memlekette öleceğiz. Bütün görevler, bütün makamlar, bütün statüler gelip geçicidir. Ben Çanakkale'de 31 Mart 2024 tarihinde çok önemli bir başarıya imza atacağımıza inanıyorum hep birlikte. Çünkü bunu sokakta görüyorum. Her gün sokaktayım. Çanakkale kararını vermiş değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları. Biz de Çanakkale'ye layık olacağız. Hemşehrilerimize layık olacağız. Hep birlikte çok çalışacağız. Değişimin yüzyılı başladı. Asıl değişimi inanıyorum ki Türkiye'de de, ülkede de gerçekleştireceğiz. Yerel seçimlerde başarılı olmamız çok çok önemli. Çünkü ondan sonra gerçekleşecek genel seçimlerde ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde ben gerçek değişimin yaşanacağına inanıyorum. Biz partimizde yüzyılın değişimini gerçekleştirdik. Değişimin yüzyılının da başladığını görüyorum. Bizim asıl mücadelemiz, bizim gerçek mücadelemiz bu adaletsiz düzenle. Gelir dağılımında adaletsizliği büyüten, ekonomik krizi derinleştiren, yoksulluğu büyüten, işte eğitimi çağdaşlıktan uzaklaştıran, demokratik, laik, sosyal hukuk devletinin temelinden zedeleyen bu zihniyetle, bu iktidarla bizim asıl mücadelemiz. Onun için hep birlikte kenetleneceğiz. Tam bir dayanışma içerisinde olacağız. Birlik, beraberlik içerisinde Çanakkale'ye çok güzel hizmetlerde bulunacağız. Her şey çok daha güzel olacak. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun.